Ah be baba. Kendi işlerindeki yemeğe de geç kalmazsın be.
Benden kaçıyordur o. Vallahi gelmezse de şaşırmam yani. Hayır yani yarın boşanacağım adamla ben niye hiçbir şey olmamış gibi oturdum yemek yiyorum bilmiyorum ki.
Anneciğim hani bugün benim doğum günüm ya. Ayrıca siz ayrılsanız da sen annem o da babam olarak kalmaya devam edecek ya. O yüzden ben böyle bir yemek yemek istemiştim sizinle. Ayrıca babamın da doğum günü yemeğime gelmeyeceğini hiç düşünmüyorum.
Hah, geldi. Sakin olalım.
Babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk güzel kızım. Asıl sen hoş geldin. Kusura bakma, kapatamadığım bir telefon görüşmesi vardı. Onun için geç kaldım.
Hiç sorun değil. İyi ki geldin.
Nasılsın baba?
Merhaba oğlum.
Ahmet ben de geldim, buradayım. Yani oradan görünmüyor olabilirim ama buradayım yani ben de.
Maalesef.
Maalesefmiş. Terbiyesiz.
Anne lütfen. Yani bari bugün doğum günümde kavga etmeyin olur mu? Rica edeceğim.
Tamam kızım, merak etme.
Şaka değil mi bu? Kötü bir şaka değil mi bu? Ne bu?
Ömer bugün itibariyle tekrar burada çalışmaya başladı.
Doğum günün kutlu olsun Yasmin.
Teşekkür ederim.
Yine ne yapıp edip aldırmışsın kendini. Fakir edebiyatın çalışmış bakıyorum.
Sarp, bu konuda çok netim. Ömer'le olan konuşmalarına dikkat et, tamam mı oğlum?
Heh oğlum. Bak baban seni de malından, mülkünden mahrum bırakacak bir sebep bulmuş kendine, gördün mü? Sen de yakında benim gibi çulsuzsun yani.
Saçmalama Şevval.
Ben size yardımcı olacak birini çağırayım.
Ahmet, gitsene sen de çocuğun arkasından. Yorulur falan belki böyle tabakları taşırsın ha. Kıyamazsın sen oğluna.
Anne, lütfen.
O heriften nefret ettiğimi bile bile almışsın işe.
O seninle onun arasında bir şey. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Sen artık babanı hiç ilgilendirmiyorsun Sarp. Onu şu an sadece Suzancı'yı ve Ömerci'yi ilgilendiriyor değil mi?
Şevval, terbiyesizleşme. Yoksa masadan kalkacağım. Tamam mı? Kusura bakma kızım.
Ben terbiyesizlik etmiyorum. Hayır, ediyorsam da arkasında dururum. Ya daha boşanma davamız sona ermeden sen kendine yeni bir aile kurma çabasındasın. Sen bu kadar karaktersizsin işte Ahmet.
Ben daha fazla bu masada kalamayacağım. Kızım biz seninle doğum gününü başka bir zaman, başka bir yerde kutlarız. Konuşuruz, tamam mı?
Kaç tabii sen kaç. Çünkü senin en iyi yaptığın şey kaçmak Ahmet. Ama bunların hesabını bana vereceksin bir bir.
Bana hiçbir şey yapamayacaksın Şevval. Ve yarın mahkemede o suratını son defa göreceğim. Ve eğer karşıma çıkarsan seni pişman ederim. Haberin olsun.
Asıl sen pişman olacaksın sen. Ama o zaman ben senin yüzüne bakmayacağım işte.
Anne yeter ya. Yeter, gerçekten yeter. Sadece bir ailemle bir tane doğum günü yemeği yemek istedim ya doğum gününde. Bunların mı olması gerekiyor illa?
Bu yemek fikrinin saçma olduğunu hepinize söylemiştim.
Yasmin gel gidelim kızım başka bir yere yemeğimizi yiyelim, kutlamamızı yapalım. Mecbur muyuz biz buraya gelmeye?
Ben hiçbir şey istemiyorum sizden. Tamam mı? Ne doğum günü ne de yemek. Hiçbir şey.
Ben sakinleştiririm onu. Arabada görüşürüz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.